الصلاة والسلام.
Askerlere ait bir kamyon onun üzerinden geçti.
Yani üzüldüm de yani kimseyle de fazla mücadele de edemedik.
Erkenden yaralandınız.
Tabii.
Daha fazla mücadele etmek
Tabii ki yani yine olsa yine giderim yani şey yapma. Orada bir bayağı bir kargaşa vardı. Çünkü arkadan ateş falan da ediliyordu. Büyük bir askeri araç vardı. Ona müdahale ediliyordu topluca. O esnada ben de müdahale etmek için tuttuğumda ayna kısmından araç manevra yapınca düştüm. Düşünce bastı gaza gitti, üstümden geçti.
Gökhun Lekesiz bilgisayar programcısı, evli ve bir çocuk babası. O da üniformalı teröristlerin kurşunlarının hedefi oldu.
Subay üniforması giymiş olan bir terörist aracı durdurdu, indi aşağı, suratıma baktı ve ateş etti. Ne herhangi bir arbede yaşandı, ne farklı bir şey. Sadece bir göz teması, ardından ateş etme. İki saniyelik bir olay.
Gözünüzün içine baka baka vurdu sizi.
Evli ve iki çocuk babası Serdar Harun Yazıcı da daha Atatürk Havalimanı'na varamadan üzerine tank sürülen ve kolu bacağı kırılan, ezilen yüzlerce vatandaştan biri.
Aynen.
Ben havaalanı kavşağında yaralandım. Ee, bir tankla e, hazırda bekleyen araç arasında e, böyle sıkıştık. Kasti ve bilerek bir şekilde süpürme hareketi yaparak, böyle dönerek ters bir şekilde süpürme harekatı yaparak arabanın aracın üstüne çıktı. İşte tam o sırada beni yakaladı orada. Tankın basıncıyla beraber yere düşmemle beraber bir tık daha şeyine yakalansaydım zaten belimi koparmıştı. Sonuçta yine de olsa da yani sağlam kalksak bile bu saatten sonra yine de mücadelemizi vereceğiz yani. Devletimizin başı dik olsun. Ee, bu halk onunla ölümüne mücadele etmeye her zaman devam ediyor.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıradanlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenler.